Böyle kalıyoruz.
Yapma ya.
Anne. Biraz biraz. Biraz uçak iniyor, biz kork.
Ben, ben bir film önerisi e, almıştım. Uçakta beş buçuk yıl diye. E, o filmi izleyelim olur mu?
Nerede?
Uçak bir şeye geçiyor. Uçakta beş buçuk yıl inemiyorlar. Beş buçuk yıl. Yani sen beş yaşındayken uçağa biniyorsun, on yaşındayken çıkıyorsun.
Allah Allah.
Herkes o insanları öldü sanıyor. Bütün düzenleri değişiyor ama beş buçuk yıl sonra uçak duruyor. Ve filmi izleyelim muhakkak.
Vallahi ben izlemem, korkuyorum.
Niye korkacaksın? Film demek gerçek demek değil demek.
Ama yine de biraz da
Aa, sörf yap, yelkenlilere bak.
Aa!
Yelkenliler var.
E, yüzebilir miyiz? Anne orada yüzebilir miyiz?
Bilmiyorum. Plaj, şurası plaj mı? Değil.
Yüzebilir miyiz? Yelkenliler var ama.
Yelkenli var ama şey var mı? Plaj var mı?
Bence yüzebiliriz. Havalimanı, havalimanı yok. Anne direkt yola ineceğiz.
Deniz berbat olur. İşte bu filmi
Anne alçalıyor.
Nereye getirdiniz?
Anne iniyoruz, hazır mısın? İnmeye çok az kaldı. Yani havalimanını bulabilirsek. İniyoruz. Ama havalimanını görmüyorum.
Sen nasıl görmedin zaten? Ne kadar anlamam. Evet.
Anne var şuralarda. Aa, gemi gördüm. Gemi.
Peki, şurada bir tekne var. Evet, evet, evet. Şimdi tekerleri geliyor. Hazır mısın?
Evet.
Bir, iki,
Üç, dört, beş, altı, yedi, on.
üç, İşte kemer bu yüzden.
İyi ki kemer takmışız yoksa. Ay en arkaya.
Şuraya yapışır.
Ay.
Değerli konuklarımız, sevgili çocuklar, Amsterdam'a hoş geldiniz. Lütfen kemer ikaz ışıkları sönene kadar kemerlerinizi bağlı, başüstü dolaplarını kapalı tutunuz. Park pozisyonuna ulaşmadan ve kemer ikaz ışıkları sönmeden ayağa kalkmak, başüstü dolaplarını açmak ve koridorda bulunmak kesinlikle yasaktır. Uçağımız park yerine ulaşıp kemer ikaz ışıkları söndükten sonra lütfen önünüzdeki yolcunun iniş önceliğine riayet ediniz. Elektronik sigara dahil sigara içmenin kanunen yasak olduğunu ve tuvaletlerde duman dedektörü bulunduğunu hatırlatmak isteriz.
Orada bana bir şey yazdılar.
Bu kurallara uyulmaması durumunda Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından yürürlükteki yasal düzenlemeler uyarınca idari para cezası uygulanacağını hatırlatırız. Evde taşınabilir mobil cihazlarınızı kullanabilirsiniz.
Saat gel.